Şimdi cemi hallerine bakalım. İsimlerin çoğulu yani cemi halleri. İsimlerin cemi çoğul hali temelde iki türlüdür. Bir düzenli çoğul isimler dediğimiz cemi müzekker salim ve cemi müennes salim veya düzensiz çoğul isimler dediğimiz cemi mükesser. Cemi müzekker salim, bakın üne ekini alırken cemi müennes salim atün ekini alıyor. Bu ne için? Yine isimlerin merfu halleri için. Burada önemli olan ikili de değişmezken cemide ekler değişiyor. Örneklerle biraz daha bunu pekiştireceğiz. Düzenli çoğul isimler cemi müzekker salim ve cemi müennes salim olmak üzere ikiye ayrılır. Müzekker bir ismin merfu ötre olması durumunda cemi yapmak için müfret tekil ismin sonuna une eki eklenir. Öğretmen anlamındaki el muallimü cemi yapıldığında el muallimune oluyor. El muallimune. Yani buradaki vav'ı, özellikle met vav'ını vurguluyorum ki cemi olduğunu o anda hissedelim diye. El müminü neydi? Mümin. Müfret tekil. Çoğul yaparsak bunun yine sonuna une ekini ekliyoruz. Müminüne. Bakın burada aynı isim değil. Yani belirlilik anlamında aynı değil. Burada belirli bir isimken başında el takısı yok. Ama sonunda da tenvin yok. Çünkü bunlar artık cemi ekleri aldıklarında tenvinle değil, şuradaki ekleriyle, şuradaki eklerle çoğul veya tekil olduğunu gösteriyoruz. Eğer burada da el varsa belirli diyoruz. El yoksa belirsiz diyoruz. Müfrette ise el yoksa burada mutlaka tenvin olmak zorundaydı. Ama tesniye ve cemi hallerde durum böyle değil. Şimdi cemi müzekker salim kuralını pekiştirelim.
الصائم صامر.
Oruçlu sabırlıdır.
الصائمون صابرون.
Oruçlular sabırlıdır. Neden? Oruçlular oldu. Çünkü şuradaki ekler bize bunu çoğul yaptı. Ve uyumdan ötürü de her ikisi de haberde, mübteda da iki ek, aynı eki aldı.
هم مشغولون.
Onlar meşguldürler derken yine aynı şey geçerli. Bu zamir. Buna çok takılmayın şimdi. Önemli olan şuradaki ek. Cemi eki yine mevcutta var ve dolayısıyla meşguldürler anlamını veren ek.
المهندسون كثيرون.
Evet, mühendisler çoktur. Yine burada eklerimiz bize konuyu gösteriyor. Buradaki mühendislerin leri ve sondaki haberin uyumu.
الأطفال مسرورون بالعيد.
Çocuklar bayram dolayısıyla sevinçlidirler. Buradaki yine çoğul ekimiz görülmekte. Sevinçlidirler. Bakın ler. Burada ler ekini veriyor. Tabi burada çocuklar müptedasına uyuyor buradaki haber. Bu çocuklar çoğulu. Çoğul olduğu için de buraya çoğul eki geldi. Bunlar ilerleyen konularda daha detaylı göreceğimiz hususlar.
الصائمون صابرون.
Burada yine oruçlular sofranın etrafındadırlar dediğimizde oruçlu olanlar çoğul. Bakın burada ekle belirlenmiş ve dolayısıyla çoğul olmuş. Müzekker bir ismin mansup mecrur olması durumunda cemi yapmak için müfret tekil ismin sonuna esre harekesi ekleyerek devamına da iğne eki eklenir. Nasıl yani? Şöyle ki el müminine, bakın müminler hareke esreye dönüştürülüyor. Şuradaki yazım hatalı olmuş. Beni o da şaşırttı ama yani bu bir önceki harfin harekesi, bu ise met harfi. Aslında şuradaki yazılım doğru. Tabii hızlı yapınca bazen bir ufak tefek hatalar oluyor. Şu yazılım doğru. Şu. Bakın. Evet.
Yine burada es-saimine, el-muallimine. Burada çeker olduğu için şurada ben tabi biraz vurgulamaya çalışıyorum. Farkındalığı yaratmak için. Müslümanlar müslimine diyoruz. Burayı uzatıyoruz yani. Şu met harfinden ötürü ama ek önemli olan ekimiz iğne eki. Yani şu ek. İğne. Evet. Birkaç örnek cümleyle konuyu pekiştirelim.
شاهدت المعلمين في المدرسة.
Şimdi burada el muallimine dediğimizde görüyoruz ki ekinden ötürü şu ek bize bunun mansup veya mecrur hali olduğunu, merfu olmadığını gösteriyor. İşte bunları öğrendiğimizde olay bitecek. Yani bir isim cümlesini anlamamız çok kolay olacak ve manaya da artık geçeceğiz bundan sonra.
صليت في المسجد مع المسلمين.
Evet. Burada da yine bakın ekimiz el müslimine. Dikkat etmeniz gereken mansup halde. Neden mansup halde? Nereden anlıyoruz? Şuradaki ekten anlıyoruz. U ne değil. Mine. Ve görev değişti artık. Fail değil. Meful.
شكر عادل المدرسين.
Yine burada el müderrisine mansup halde ve bunu yine aldığı ekten, şu ekten anlıyoruz. Ve görevi de tabii ki ona göre belirleniyor. Cümledeki görev. Merfu cemi müennes salim isimlere geldiğimizde bu sefer ekimiz atün oluyor ve ismin sonuna ekleniyor. Kapalı T varsa da kaldırılıyor. Nasıl yani? El haletü dediğimizde, hala, teyze dediğimizde onu el haletü yapıyoruz. Yani yine bir atün ekliyoruz. Tabi şöyle atün ekliyoruz ama şunu da burada belirteyim, onu atlamayayım. Burada el olduğu için tenvin olmuyor. Aslında atün ekliyoruz. Yani şu atün. Fakat başta marife harfi tarif olduğu için tün koyamıyoruz. Evet, şurada da aynı. Öğretmenler.
Bakın el müslimetün, bayan, bir Müslüman. Bir sonraki slaytta bakalım nasıl olacak. El müslimatü oluyor. Evet. Mecilletün dergi. Mecillatün oluyor. Bakın burada evet görüyoruz. Bunu özellikle verdim. Harfi tarif yok. Artık tün oldu. Tenvini aldı. Ama harfi tarif olsaydı burası tenvin olmayacaktı. Bir cümle onlar mümindirler anlamında. Hünne müminatün. Yine bakın burada tenvinimiz var. Neden? Çünkü bu bir haber. Bu ise mübteda. Haber neydi? Nekraydı. Nekra ise mutlaka tenvin olurdu. Başında el olmazdı. Başında el harfi tarif olmadığı için tenvini aldı. Kızlar yolcudurlar. Yine aynı şekilde buradaki eke dikkat edelim. Bakın elden ötürü bu kelimemiz mübteda. El benatü, kızlar. Peki haberimiz nasıl? Haberimiz tenvinden ötürü nekra ve bakın merfu durumda atün, müsafiratün olarak şekilleniyor. Kızlar yolcudur, misafirdir, yolcudur. Yine diğer bir örneğimiz entünne, sizler, sizler, talibatün, talebesiniz, öğrencisiniz. Yine buradaki önemli olan nokta bakın haber olduğu için öğrencisiniz, nekra, dolayısıyla tenvini görüyoruz. Bunları ilave derslerimde pekiştireceğim. Burada çok hızlı anlatıyorum farkındayım ama çok uzuyor ders. O yüzden hızlı geçmeye çalışıyorum ama ilave beyaz tahta derslerimde, ilave derslerde bunları çok detaylı anlatacağım. Çok çok ders yapacağım. Şimdi müennes ismi çoğul veya mansup mecrur olması için müfret ismin sonuna ati eklenir. Atündü, ati ekleniyor bu sefer. Mansup mecrur hallere aynı bunda. Haletün ne oluyor? Halatin oluyor. Bakın başında harfi tarif olmadığı için aldığı hareke tenvin.
El müslimetü ne oluyor? El müslimati. Bakın burada başında el olduğu için tenvin değil, sonunda hareke var. Esra hareke. Bir diğer örneğimiz el muallimetü ne olmuş? El muallimati oluyor. Ve diğer bir örneğimiz el müminetü el müminati olarak mansup, mecrur, cemi müennes salim, çoğul olmuş oluyor. Örnek cümlelerde konuyu anlaşılır hale getirmeye çalıştım ama ilave dersler yapacağım dediğim gibi.
أنتن مريضات.
Evet. Burada neye dikkat etmemiz lazım? Şuraya dikkat edeceğiz. Uyum var çünkü. Evet.
المدرسة شكرت الطالبات.
Cümlemiz bir isim cümlesi. Çünkü el müderrisetü ile başlıyor. Öğretmen, bakın şurada el müderrisetü, yani şuraya çizeyim. El müderrisetü bizim müptedamız. Başı harfi tarif. Biraz ileri konu. Burası da haber cümlesi oluyor. Haber cümlesi de bir fiil cümlesi oluyor. Çok önemli değil ama şurada ekleri, şuralardaki ekleri görmenizi istiyorum ben. Önemli olan o bizim için.
فحص الطبيب المريضات.
Evet. Yine burada ekimiz görülüyor. Doktor hastaları muayene etti. Şimdi bu slaytta incelemeniz için bir çizelge veriyorum. Burada bütün anlattığım durumlar var. Anlamadığınız yerlere bakarsınız. Zaten bunları dediğim gibi beyaz tahta derslerinde ben sizlere tekrar tekrar anlatacağım. Fakat yine de anlamadığınız hususları bu çizelge üzerinden teyit edebilir, bakabilir, görebilirsiniz.
Evet, yani biraz hızlı oldu farkındayım. Ama bunları ben pekiştireceğim. Çünkü bunları çok iyi anlamamız lazım. Beyaz tahta derslerimle, ilave derslerimle 5. derse geçmeden bunları mutlaka size bol bol örneklerle anlatarak tekrar tekrar vereceğim ve anlamanız çok kolay olacak. Sakın ola ümitsizliğe kapılmayın. Biraz ben de hızlı anlattım çok uzamasın diye. Ben de uzayınca yoruluyorum. Siz de yoruluyorsunuz biliyorum. O yüzden hızlı oldu ama önemli değil. Önemli olan neyin ne olduğunu gördünüz. Sonra bunları pekiştireceğiz derslerle. Lütfen bize destek olmak için videolarımızı beğenin ve paylaşın sevdiklerinize, dostlarınızla. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız eğer. Yorumlarınızda da bize iyi veya kötü düşüncelerinizi yazabilirsiniz ama kötü söz söylemeyin lütfen. Yapıcı, olumlu eleştiriler her zaman açığız. Bizler de neticede insanız, kuluz, hatamız çoktur. Derslerin işleyişiyle ilgili öneri ve dilekleriniz, teklifleriniz olursa da yorumlar kısmına yazın. Bizleri yalnız bırakmayın. Bizlere destek olun. Biz de neticede profesyonel değiliz ama Allah rızası için öğrenip öğretmeye çalışıyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.